Motokuryelere iyi haber verdik. Müjdeli haberleri, düzenlemenin detaylarını paylaştık. E bir de uyarımız olsun. İstanbul'un genelinde kaldırımların büyük bölümü araçlar tarafından işgal altında. Bazı sürücüler araçlarını yasak olmasına rağmen kaldırımlara park ederken çok sayıda motosikletli kurye de vatandaşların yürüdüğü kaldırımlarda ilerliyor. Ayrıntıları görüntülerle taşıyoruz ekranlarınıza.
Yayaların yolunu işgal etmiş.
Bu İstanbul'a, bu trafiğe onları sokmamak lazım.
Peki bu araç kaldırıma koymasaydı, park etmeseydi sen de koymayacak mıydın?
Koymayacaktım. Aslında onları koymasalardı ben buraya koymayacaktım. Ben kendi yerime koyacaktım.
Motokuryeler burada yayaların yolunu işgal etmiş. Yayalar buradan geçmekte güçlük çekiyor. Yoldan da geçemiyor çünkü yolda da araçlar var.
Bu scooter gelse birisine çarpsa hiçbir sigortaları yok.
Kaldırımlara kimileri aracını gelişigüzel bırakıyor, kimileri kaldırımda ilerliyor.
İstanbul'un birçok yerinde bu manzarayla karşılaşmak mümkün. Öyle ki görmüş olduğunuz gibi motosikletin biri kaldırımı işgal etmiş ve kaldırımın ortasına park etmiş.
Bir yere paket götüren motosikletli kuryeler de çoğu kez kaldırımlarda ilerliyor.
Bakın burası bir kaldırım. Ben kaldırımdan yürüyorum, yürüyorum. Buradan bir türlü geçemiyorum. Neden? Çünkü motosiklet bu kaldırımı işgal etmiş. Geçmeye çalışayım. Bırakın geçmeyi, nefes almakta bile güçlük çekiyorum. Çok zor şartlarda geçiyorum. Çünkü yoldan geçemem. Yoldan geçersem de araçlar korna çalıyor. Mecburen benim burada geçmem lazım.
Burası yani doğru yasak olan yer.
Değil mi? Çünkü burayı işgal ediyorsun şu anda.
A V M'ye girdim. Kullandım iki dakika.
Farklı bir kaldırım noktasındayız. Motorundan aracına kadar bu kaldırım da işgal edilmiş.
Kaldırımları kapatan park edilmiş vaziyetteki motosikletler yayalara zor anlar yaşatıyor. Çünkü bilinçsizce park edilmiş araçlar.
Arkadan geliyor, sağdan da geçiyor, soldan da geçiyor, geriye gidiyor, ileri gidiyor. Bu nasıl iştir ben anlamadım.
Yayalar bu durumdan oldukça şikayetçi ve bir o kadar da tehlikeli olduğundan yakınıyorlar.
Kafa kafaya birbirine de vuruyorlar. Yazık değil mi bu insanlığa? Yani bu yanlış bir şeydir.